Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yine aynı görünüm, tezgahın yanından açılış <laughs> yapıyoruz sizlerle. Bugün kendimize çorba yapacağım. Sizlerle de beraber yapmak istedim. Gün boyu yapacağımız işlerimiz var. Sizlerle yine beraber yapalım. Bugün bir kurabiye de yapacağım. Onu da sizlerle beraber yapalım istiyorum. Şimdi çorbadan başlayalım. Sizlerle beraber. Yani biz yoğurt çorbası da diyoruz. Yayla çorbası da diyorlar. Fark etmiyor. İkisini de hangisi demek isterseniz siz deyin artık. Ben yoğurt çorbası diyorum. Yoğurt çorbası yapacağım. Buraya da ilave bir su koydum. O da kaynadı. Onu da bir şöyle altını kısayım. Belki suyumuz yetişmezse diye bu burada kaynaya dursun. Ben pirinçten yapacağım. Bazen pirinçten yapıyor, yani yapılıyor. Yarmayla yapılıyor. Şu an ben pratik olduğu için pirinç tercih ettim. Bakalım, bunun tadı da çok güzel oluyor. Değişik değişik yapıyorum. Yarmayla da yaptığım oluyor. Şu anki pirinçten olacak. Hadi beraber yapalım. Ben burada yine görüyorsunuz <laughs> görsellerimi hazırladım ve arkamda kaldı. Şöyle yapayım. Bunda yoğurdum var. Yoğurt kabım bu. Şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Buraya bir tane yumurta kırmıştım içine. Olmazsa olmaz biliyorsunuz. Ben kepçe aldım, kepçeyle alalım diye. İşimiz biraz hızlansın açısından. Şöyle kalsın. Burada da 2 yemek kaşığı unum var. 2 yemek kaşığı ama bir bakayım, hepsini de kullanmayabilirim. Bu kalsın. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları bir görüyor musunuz arkadaşlar, sıçradı. Kim yiyecek bilmiyorum. Buyursun gelsin nasip olanlar. <laughs> İçinden dışarıya atladı. Biz de öyle derler, dışarıya çıkana nasibi var, kim gelecekse derler. Soğuk suyla biraz açayım ben. Azar azar hafiften. Sizler nasıl pişiriyorsunuz? Yine aynı sorular olacak gibi geliyor bana da. Sizlerin de yaptığı var mı böyle? Bu yeterli. Sürahimizi de bırakalım şöyle.
Şöyle bir karıştırayım. Çok güzel kaynıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynayana kadar böyle karıştıralım. Kaynamaya çıksın, geliyorum ben. Kaynamaya çıktı. Artık karıştırmayı bırakacağım. Görüyorsunuz. Biraz kaynasın böyle. 10 dakika kaynasın. 10-15 dakika yeterli olacak kaynaması. Şöyle yaklaştırayım da görün. Şimdi sosunu, yağsını hazırlayacağım. Yağdan olan sosunu hazırlayacağım. Burada kepçemiz vardı biliyorsunuz, ayırdıydık ya. Onunla bir karıştıralım. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Bence şu anda çok güzel. Ben buraya tereyağı, zeytinyağı karışık. Aslında şu göz bu tavamız için daha uygun ama sizler görün istiyorum. O yüzden burada da görürsünüz. O tarafa alalım.
Nanemizi de hazırlayayım ben. Şöyle. Nanemizi de kendim kuruttum. Bahçem var. Bahçeden kurutuyorum her sene. Yetiyor bize. Böyle küçük kavanozlarım var. Baharatlık gibi kullanıyorum bunları. Çorbamıza da biraz tuz atalım. Şöyle görüyorsunuz. Yeterli. Biraz sıçramasın. Kepçemizi almıyorum ki taşmasın diye. Yoksa alırdım içinden kepçeyi ama istiyorsanız görsel açısından. Bir bakalım. Sıçradı. Tereyağı kabarıyor. Ondan sonraki çekimlerde arkadaşlar beni oğlumun evinde göreceksiniz. İnşallah nasip olursa oğlumun evine gideceğim. Urfa'ya gideceğim. Urfa'nın Birecik ilçesine gideceğim. Nasip olursa beni orada göreceksiniz. Bu çorbayı da böyle yapmak istedim. Hani eşim seviyor. Sıcakça gel işten gelince içsin. Hem akşam yemeğimiz olsun diye. Nanemizi fazla kızartmadan altını kapattım ben. Çok güzel oldu. Böylece kalsın istiyorum. Böylece kalsın. Çorbamız da bir 5 dakika daha kaynasın. Eşim de seviyor ben gelene kadar. Tabii her gün bu içilmez de yani. 2 gün en azından sıcak çorbası olur diye düşündüm. Ona hazırlamak istedim. Sosumuz da bekliyor. Ben böyle bir toparlanıp geliyorum. Çorbamız oldu. Kıvamı da güzel. Birazcık bir ton açmak istiyorum. Suyumuz hazırdı burada. Sıcak suyumuz.
Altını kapatıp altını kapattım. Sosumuzu da hazırlamıştık biliyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ben illa bir böyle yaparım arkadaşlar. Siz yapıyorsunuz mu böyle bilmiyorum. <laughs> Ben böyle bir yapıyorum. Gördünüz, çorbamız hazır. İnşallah beğenerekten izlediğiniz bir video olmuştur. Çok karıştırmak istemiyorum. Çünkü sosunun üstünde kalmasını tercih ediyorum. Şöyle kalsın. Biraz daha isterseniz yaklaştırayım sizi. Kepçemizi alalım içinden. Kapağımızı da kapatalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, yoğurt çorbası, yayla çorbası denilen çorbamızı hazırladık. İnşallah sizlerin de beğenerekten izlediğiniz bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.